Hiç alaycı bir söz karşısında ya da kendini bilmez birisinin attığı laf karşısında böyle sinir olduğunuz, karşılığını vermek istediğiniz ama bir taraftan da donup kaldığınız durumları hiç yaşadınız mı? Peki neden rahatsız olduğunuzu hiç düşündünüz mü arkadaşlar? Gerçek şu ki mesele sadece kelimelerle ilgili değildir. O kişinin söylediği sözcükler ya da kelimeler onun hakkında çok şey söyler. Biz işte bugün bunu öğreneceğiz ve çok rahatlayacağız bunu anladığımızda. Ancak bizi esas rahatlatacak ne olacak biliyor musunuz? Bundan nasıl etkilendiğimiz ise bizim hakkımızda çok şey söyler. Bu durumlar karşısında etkilenme derecemizi azaltacağız. Tam aksine karşı taraf bize bir rahatsız edici bir şey söylediği zaman biz etki gücümüzü daha çok yükselteceğiz. Böyle umursamaz olmak demekten neyi kastediyorum aslında? Evet, böyle durumlarda umursamaz olmak size çok kazandırır arkadaşlar. Peki şunu bir düşünelim. Umursamamak iyi bir şey mi yoksa kötü bir şey mi? Hani ben her şeyi umursamıyorum diyelim ki. Hatta geçen bir arkadaşım bana dedi ki Erdem dedi, bazen dedi hani sana böyle özeniyorum dedi. Hiçbir şey sallamıyorsun, umursamıyorsun dedi. Hatta direkt yanında da söyledim. Ya dedim sen bana yeriyor musun yoksa dedim olumlu bir şey mi söylüyorsun dedim. Ya hayır dedi. Anlattığın şeyler falan, yaşadıkların, yaşadıklarımız dedi. O yüzden dedi benim çok hoşuma gidiyor dedi. Hani bunu dedi umursamamayı nasıl yapıyorsun? Bunu dedi öğrenmek istiyorum dedi. O gün ona anlattığım şeyleri bugün arkadaşlarım sizlere de anlatacağım. Yalnız hazır umursamamak derken eğer ki şu anda izlediğiniz videolarda like yaparsanız bunu çok umursuyorum arkadaşlar. Hani böyle performansla ilgili beni bu videolarda tek motive eden şey hani sizlerin güzel yorumları artı videoların izlenmesi arkadaşlar. Yani benim gerçekten motivasyonumu çok etkiliyor. Videoların izlenmesi ve yükselmesi. Çünkü kaliteli bir iş yaptığıma inanıyorum. Bunu sizler de söylüyorsunuz ve bu referansa dayanarak aslında inancım daha da çok artıyor. Ve bilgilerin kalitesine olabildiğince ve içeriğin ve prodüksiyonun da kalitesini her defasında sizlere arttırmaya çalışıyorum. Öyle ki konularda bile öyle bir yelpaze hazırlıyorum. Hani çıkıp da hani kim ne çekmiş geçen hafta hani bir bakalım, ona göre ben de çekeyim değil. Birçok algoritma programı kullanıyorum arkadaşlarım. Olabildiğince çok. Ve o algoritma programlarına göre sizin ilginize göre birçok şeyi analiz ediyorum. İşte bugünün konusu mesela umursamamak. O yüzden bu konuyu da bugün böyle belirledik arkadaşlarım. Bu yüzden arkadaşlarım bu yolda desteğinizi esirgemediğiniz için, beğenileriniz için ve yorumlarınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi bence umursamamak iyi mi yoksa kötü mü? Bu sorudan önce şu soruyu sormalıyız arkadaşlar. Bunun cevabını verebilmek için. Umursamamak ve umursamak ne zaman iyi, ne zaman kötü? Bireysel gelişimin bu tarz konularında insanlar o kadar çok egosu yükseliyor ki daha geçen gün tanık oldum. Kişi zorbaca davranışlar yapıyor. Aslında hayatında bencilce davranışlar yapıyor. Toksik ve psikolojik bir şiddet yayıyor ve umursamamanın zaten o kişi umursamıyor. Bir de bu videoları, bu tarz şeyleri işte kafaya takmamak, rahat olmak, bu gibi şeyleri aslında E, izliyor ve dinliyor. Daha da umursamıyor. Tam aksine o kişinin bunları daha fazla umursaması lazım. Şimdi umursanacak şey var, o yüzden umursanmayacak şey var. Belki fark etmeden çevreme, partnerime, arkadaşlarıma, aileme zararlı bir şey yapıyorsam, onlara toksik davranışlar gösteriyorsam, onlara zorbaca davranıyorsam, psikolojik şiddet uyguluyorsam, duygusal sömürü yapıyorsam, duygusal şiddetler uyguluyorsam ve bu durumdan dolayı birileri memnun değilse, bu aynen soğan gibidir arkadaşlar, sarımsak gibidir. Siz yersiniz ama kokusu herkesi rahatsız eder. İşte bu gibi bu davranışlarımın kokusundan insanlar rahatsızsa orada bir dur demeliyim. Bunları umursamalıyım. Şimdi bu gibi konular hepimiz için geçerli. Bazen hepimiz daha bencil, kibirli davrandığımız zamanlar ya da olabilir. İşte bunları umursamalıyız arkadaşlar. Buradaki benim anlattığım konsept ve bakış açısı bu yönde. Zarar veriyorsam umursamalıyım. Neleri umursamalıyım? Hedeflerimi, hayallerimi, amaçlarımı, beni ben yapan, kendimi inşa edecek şeyleri evet umursamalıyım. Başkalarına zarar vermemeyi, kendime zarar vermemeliyi, kendimi korumayı, tehlikeli ve tehditkar durumları umursamalıyım. Hayatımızda bunları umursamazsak arkadaşlar o zaman umursamaz olmanın bedelini çok ağır öderiz. Bireysel gelişim formatlarında eksik olan şey budur arkadaşlar. Yani umursamamalıyız da bazı şeyleri de umursamalıyız. Umursamama aşamasına geçebilmek için arkadaşlarım. Bazen o yüzden kafaya takmak iyi bir şey. Çözümünü buluyorsun çünkü. Çözümü bulduğun zaman umursamıyorsun. Şimdi bunlar cepte arkadaşlar. Kabahat bizdeyse umursayacağız yani. Sözün özü. Tehlike varsa umursayacağız. Geçen annemle konuşuyoruz. Maalesef geçen hafta anneannemi kaybettik. Bazen Instagram'dan beni takip eden arkadaşlar bilir. Böyle sancılı da bir süreci vardı. Ee, ve o süreçte annem bana dedi ki şimdi insanlar hani garip garip saçma sapan şeyler söyleyecekler gene dedi. Ondan sonra çok zor da bir durumu vardı e, anneannemin. Ve, ve anneme dedim ki yaşadıklarını sen biliyorsun dedim. Yanında olanları, olmayanları sen biliyorsun dedim. Kimlerin senin yanında olduğunu, kimlerin olmadığını sen farkındasın dedim. Ve tüm bunları sen yaşadın dedim. Ve ne yaşadığını sen çok iyi biliyorsun dedim. Ne yaptıklarını da, ne yaptığını da, kimlerin ne yaptığını ve ne yapmadığını da sen çok iyi biliyorsun. Sen bunların farkındayken o zaman başkalarının ne dediği ne kadar önemli olabilir? Aslında bir anlamda anneme danışmanlık kimliğimi kullandım arkadaşlarım. Ve çok rahatladı bunu söyleyince annem. Evet, yaşamadılar ki dedi. Aynen öyle, yaşamadılar dedim. O yüzden dedim sen doğru olduğuna gerçeklerle teyit ederek eminsen dedim. O zaman başkasının ne dediğinin hiçbir önemi yok dedim. Şimdi bu soruyu bizim kendimize de sormamız lazım ama bu soruyu sorabilmek için kolaylaştırıcı bazı faktörlere ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi birisi çıkıp da size eski yıllara gitseniz işte dünya öküzün boynuzları üzerindedir dese ya da dünya yuvarlak değildir, düzdür dese ne kadar inanabilirsiniz ki siz bilimsel anlamda doğrusunu biliyorken? Siz düşüncelerinizi gerçeklerle doğruladıysanız ve doğruladığınız düşüncelerden eminseniz bir başkasının size laf atması, bir şeyler söylemesi ne kadar önemli olabilir?
Şimdi önemli olabilir diyorum. Evet, önemsiz olabilir. Çünkü sen eminsin. Gerçeklerle doğruladın düşüncelerini. Biraz önce dediğim şey, yaptığım davranıştan emin değilsem, şüphe duyuyorsam, zarar veriyorsam ya da bir konularda bazı noktalarda başarısız oluyorsam ve gerçekten kime güvenmeliyim? O zaman da bazılarının dediğini umursamalıyım ama herkesin değil. İşte kimlerin umursamalıyım? Çünkü umursamamak, komple her şeyi umursamamak bizi başarısız yapar, bencil yapar, böyle narsistik bir tarafa götürür, insanlığımızdan bizi alıkoyar arkadaşlarım. O yüzden umursamamamız gerekeni umursamalıyız, umursamamız gerekeni de umursamalıyız. Bu işin aslında dengesi tam olarak da bu. Başkalarının sizin hakkınızda ne düşündüğünü, attığı lafları, çarptığı sözleri bazen umursuyorsunuz. Çünkü gerçeklerden yeteri kadar emin değilsiniz. Bazen düşündüğünün doğru olduğuna yeteri kadar emin değilsin. Geçen hafta sizi ezmeye çalışanlarla nasıl baş edersinizde de benzer bir örnek vermiştim. İşte senin kaşın güzel, gözün güzel ama işte göbeğin var dediyse birisi, zihnimiz göbeğe gider. Ve eğer ki göbeğimizle barışık değilsek o sırada modumuz etkilenir ve kabul etmediğimiz için aslında negatif yönde etkileniriz demiştim. O videoda detayları var. Aşağıya açıklamalar kısmına eklemişimdir. Orada onu da kabul etmeliyiz dedim. Kendi göbeğimize barışık olduğumuzda işte onun sözü tesiri, etkisini kaybeder. Birisi sana gerçeği söylediği zaman evet göbeğin olduğu belli, e doğru bir şey söylüyor ve laf çarpıyor ve kötü niyetli. E o zaman da onu kabul ettiğin zaman güçleniyorsun arkadaşım. Bu boyuttaki bakış açısını da ezilmeyle ilgili videomda anlattım arkadaşlarım. Bugün size buna şunu da ilave ederek söylemek istiyorum. Başkalarının onayını alma ihtiyacımız, başkaları tarafından beğenilme, sevilme ihtiyacımız, iyi insan olma aslında toplumsal hipnozumuz. Çünkü herkeste böyle bir inanç vardır ama pratikte de bu imkansızdır. Hani iyi insan olmalıyım. Daha önce de hep anlatmıştım size. İyi insan olmamanın karşıtı kötü insan olmak değildir ki. Hani iyi insan olmak adına aslında söylemen gereken sözü, söylemen gereken, yapman gereken davranışı bazen yapmazsın. Kıracağım sanırsın, yapmazsın. Yanlış şeyler söylersin. Kendini ifade edemezsin doğru dürüst. Ve kendimizi ifade edemediğimiz her şeyde içimizde dolanmaya, dönmeye devam eder arkadaşlarım. İyi ya da kötü olmak zorunda değilsin. Kendin olmalısın. Doğrusu budur buradaki bakış açımız. Ve esasen birilerinin onayını ya da beğenisini almaktan daha kötü olan şey nedir biliyor musunuz arkadaşlarım? Şu üç kişinin kapsama alanına girmek ve onlara inanmak ve onların telkininin tesirinde olmaktır. Kim bu aslında prototipler? Birincisi şu. Niyeti kötüdür bazılarının. Niyetinden emin değilsindir. Gönüllerinde aslında iyi olmanı istemez. Bazen iyi davranır bazıları ama içinde fesattır. Ve bunlar genellikle üçüncü kısımda söylediğim tutarsızdır da. Bazen iyidir, bazen kötüdür. Niyetlerinin aslında Temiz olmadığını buradan anlayabilirsin. Bu yüzden niyetini iyi algılamalıyız. Şunu sorabilirsiniz. Hani bunu ne niyetle söylüyor olabilir? İyi niyetli söyleyen birisi içten bir destek, gerçekten senin müttefikin olduğunu, senin yanında taraftarın olduğunu hissettirir. Saçını severken çıkıp da işte kulaklarını koparmaz ya da saçma sapan saygısızlıklarla sana aslında laf çarpmaz gibi. Bu yüzden söylemlerine gerçek gibi tepki vermemek, tepkilerinizin farkında olmak çok önemli. İkinci nokta, attığı, çarptığı laf karşısında yeterliliği olmayan, fonksiyonunu yeterince kanıtlamamış tiplere güvenmek, söylemlerine güvenmek. Şimdi bu üçünü de teyit etmeliyiz. Bazen fonksiyonu vardır. Evet, fonksiyonunu ispatlamıştır. Çok harika şeyler yapmıştır hayatın içinde ama niyeti kötüdür. O zaman burada red alacak zihnimizde. Bu yüzden kendi mental objektivite sistemimizi kurmalıyız. Yani bu üç filtremiz olsun arkadaşlarım. Üçüncü nokta ise koşullar iyiyken farklılaşan, koşullar kötüyken kaçan insanları önemsemek. Bu üç kategorideki insanları önemsediğimizde, aslında umursadığımızda baştan aslında kaybederiz. Bu insanlarla bu oyuna girmememiz lazım. Onlarla o kartı atmamalıyız. Şimdi Özdemir Asaf'ın söylediği gibi siz beni asla yenemediniz. Çünkü ben sizinle asla oynamadım. İşte bu üç kategorideki insanlar, onları kendi egolarıyla baş başa bırakmalısınız. O yüzden bu kişinin dediklerine bakarak geri bildirim alamazsın. Bu kişinin niyetine güvenerek yola devam edemezsin. Kendini kötü hissetmen çok acımasız bir haksızlık olur kendine. Bu yüzden baştan işte buna tanık olmamız çok önemli. Yani baştan bu insanları görmek çok önemli ve önemli olan noktada sizin bunu görmeniz önemli. İşte siz bundan eminseniz ve siz bu doğruyu, gerçeği görebiliyorsanız onların dediğinin bir öneminin kalmadığını göreceksiniz. Şimdi geçen bayramda böyle koşu yapıyordum, spor yapıyordum gene. Neyse çok işte koştum falan bilmem ne, susadım ama büfe kapalıydı orada. Büfe kapalı olunca ben de oradaki işte boşluğa da sular koymuşlar. Aldım suları her gün. İşte sonra açıldı büfe. İşte bayram tatilinden sonra. Adama dedim ki içtiğim o suların parasını verdim. Ben dedi ki vermeyebilirdin aslında dedi, gidebilirdin. Bak çok kişi aldı, parasını da vermedi. Sen de kimse görmüyor diye alıp gidebilirdin. Ama bak sen getirip veriyorsun, ne güzel, keşke diğerleri de getirse falan gibisinden bir şeyler söyledi. Dedim gören var dedim aslında dedim. Kim dedi? E ben görüyorum dedim, yeterli değil mi dedim. Şimdi bakın arkadaşlar, bu yüzden arkadaşlar ne yaptığımı ya da yapmadığımı, ne yapmak istediğimi biliyorsam ben, yani ben biliyorsam siz de kendinizi kastedin. Hani megalomanlık olsun diye söylemiyorum. Ben biliyorsam o zaman bir başkasının ne düşüneceği önemsizdir. Hani oradan diyelim ki ha bak işte suyu aldı birisinin demesi önemsizdir. Çünkü zaten parasını vereceğim ve ben bunu biliyorum. Yeterli.
Şimdi işte ben biliyorum cümlesi çok önemli. Yani bir başkasının ne dediğini önemsizleştiren bir cümle. Bu yüzden arkadaşlarım ben görüyorum cümlesi önemli bir cümle. Siz ne yaptığınıza ve ne yapmadığınıza eminseniz ve gerçeğin doğrusunu yapıyorsanız, yanlışın fantezilerinde kaybolmadan gerçeğin doğrusunu yapıyorsanız, etikseniz, yaptığınız işin iyi olduğunu biliyorsanız, gerçekten yaptığınız şeyde size ait bir stil olduğunu biliyorsunuz. Mesela sporda da öyle. Birisine çok saçma sapan bir hareketler gelebilir mesela. Bazen hareketler yaparım işte. Böyle el kol, dövüş bilmem ne hareketleri. Ama kimsenin ne düşüneceğini umursamam. Çünkü onun farklı bir stilde bir şeyler yaptığını ben biliyorum. Ve saçma olmadığını da biliyorum ve kendime ait de bir stil olduğunu da biliyorum. E şimdi o zaman bir başkasının ne düşüneceği neden önemli olsun? Ben eğer ki etik dışı, topluma aykırı bir şey yapmıyorsam, yani ortamda amuda kalkıp koşmuyorsam, çok absürt bir şey yapmıyorsam aykırı, o zaman kendi referanslarımın gücüne ve kanıtlarına güvenmem ve önemsemem gerekiyor. İşte bu anlarda kendinize şu telkini yapmanız sihirli bir etki yaratır. Ben ne yaptığımı biliyorken, düşüncelerimin gerçeğin doğrusu olduğunun farkındayken, başkalarının ne düşündüğünün ne önemi olabilir? Başkalarının söylediği lafların ne önemi olabilir? Ben kendi yeteneklerime eminsem. Şimdi işte bir başkasının sizin yetenekleriniz, sizin davranışlarınız hakkında söylemleri, eğer siz eminseniz, siz negatif yönlerinizle barışıksanız ne önemi olabilir? O göbek örneğinde olduğu gibi. O yüzden o video önemli arkadaşlar. Çok fazla izlenmedi ama orada çok önemli şeyler anlatmıştım. İşte YouTube'un da cilvesi. O yüzden beğenileriniz önemli arkadaşlar. Hani bu tarz faydalı içerikleri like olduğunda daha fazla popüler oluyor ve daha fazla popüler olduğu için de aslında bir tek ben değil, biz YouTuber'ların motivasyonu artıyor. Yani bütüne anlamda katkısı oluyor. Hani burada teşekkür butonu da var ama beni motive eden teşekkür butonu değil. Bazı arkadaşlar yapıyor, çok teşekkür ederim ama o teşekkür butonu değil, beni daha çok videoların aslında etkileşimi, başarısı motive ediyor. O yüzden arkadaşlar bakın, performansla ilgili şeyleri umursuyorum gördüğünüz gibi. Umursaman gerekenleri umursamazsan da hayat seni cezalandırır arkadaşım. Nasrettin Hoca'ya da demişler ya, hoca hoca demişler. Sizin işte eve doğru, sokağa doğru bir baklava gidiyor demiş. Hoca demiş ki bana ne demiş. Ama demiş sizin kapıya doğru gidiyor demiş. Sana ne demiş. Şimdi bu hikayede güzellik şöyle, şöyle bağlayacağız. Hikaye bağlandığında güzeldir. Düşüncelerimizde de aslında aynen böyle dedikoducu bir arkadaş gibi düşüncelerimiz de bazen bu dedikoducu arkadaş gibi bize bazı şeyler söyler. İşte o dedikoducu arkadaşa, başkaları işte ne der diyen o dedikoducu arkadaşa sana ne dememiz gerekiyor içimizden. Başka insanlar size böyle söylemlerde bulunduğu zaman da onlara sana ne demesek de hani bu senin düşüncen gibi kibar bir nezaketli formasyonla içimizde bir şeyin kalmaması çok önemli. Hani bu senin düşüncen. Hani böyle düşünüyorsun ama yani bu seninle ilgili bir şey. Ben böyle düşünmüyorum gibi Kendi beninizi ortaya koyacak, kendi içinizde kalmaması, yani içinize dolmamanız, işte o içinizdeki duyguların, düşüncelerin aslında bir anlamda eve gittiğinizde sizi rahatsız etmemesini, sizi böyle kurcalamamasını sağlar. İçinizi boşaltmak. Tabii birikmemesini sağlar. Hem ilişkiniz hem iletişiminize daha kalite olur. O yüzden de hani içinizde bir şey kalmaması önemli. Bu yüzden arkadaşlarım hani sana ne gibi de bir şey değil de hani bazılarını daha net bir sınır koymanız gerekir. Hani sana ne çok kaba burada, sakın öyle, öyle bir şey değil. Bu örnekteki parodi bu ama bu örnekle bu dediğim şeyler de aklınızda kalmış olacak arkadaşlar. Umarım ki bu video bu anlamda umursamama konusunda bakış açınızı olabildiğince geliştirmiştir. Hani umursamamak, işte takmamak ya da bir şey yapmamak e, kesinlikle her şeyle ilgili bir şey değildir. Önemliler vardır, önemsizler vardır. Eğer umursaman gerekenleri umursamazsan hayatta seni umurları eksik bıraktığın için yalnız bırakır, işte başarısız kılar. O yüzden bazı şeyleri umursamalıyız ve çözmeliyiz. Sonra onları umursamamak için, rahatlamak için. Ve bazen de gerçekten umursamamamız gereken şeyler vardır. İşte bu üç prototipi bu yüzden anlattım. Ve siz kendi doğrunuzu bulmanız, gerçekle uyumlu olması başkalarının söylemlerini önemsizleştirir. Yeter ki kendi düşüncelerinizin gerçek olduğuna emin olun ve onlara inanın. İşte o zaman karşınızdaki insanların dediği önemsizleşecektir arkadaşlar.